2 sene daha anlaşmam var. Onun için şu an öyle bir planım yok.
Peki siz bu basketbol hayatınızda en çok örnek aldığınız ismi söyleyebilir misiniz?
Basketbolda benim örnek aldığım kendi pozisyonunda oynayan oyuncular vardı. Onlardan bir tanesi Harun Erdenay'dı. Ama genelde ben kendi oyunumu geliştirmeye, kendim bir isim olmaya çalıştım. Tabii ki belli başlı iyi oyuncuların iyi özelliklerini alırsınız ama bence kendi çizdiğiniz yolda da gitmeniz lazım.
Küçükken güzel basketbol oynuyor muydunuz?
Yani sonuçta kimse doğuştan futbol, basketbol veya voleybol öğrenmiyor. Bu sıkı bir eğitim gerekiyor. Ben de çok küçük yaşta, ilkokul 3'te itibaren çok sıkı şekilde basketbol eğitimi aldım.